Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün TikTok takipçi hilesini yapamayanlar varmış. Tekrardan göstermek istedim. Bu sefer bir programı otomatik şekilde kasacaksınız. Sizin hiçbir şey yapmayacaksınız, yani programa bırakacaksınız her şeyi. Durum bu kadar basit. Umarım bir faydam, katkım olmuştur. Arkadaşlar çok hızlı yaparsanız takipçileriniz gidebilir. O yüzden programla yapmanız önerilir. Program linkini ben burada aşağıya bırakacağım. Şimdi nasıl programa giriş yapılır hemen onu göstereyim size. Bakın ben altta bu linki bırakacağım. lnk.news2o3yo yazan yere bırakacağım. Her neyse hemen yeni baştan göstereyim buraya. Siz linke tıkladığınız zaman böyle sayfaya girdiğiniz zaman lütfen 7 saniye bekleyiniz diyecek. Sağ üstte gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar reklamı geç kısmı geldikten sonra reklamı geçe basıp direkt geri tuşuna basın ardından. Sadece Android cihazlarda oluyor bu otomatik sistem. Bakın reklamı geç dedim, hemen geri geldim. Bir daha reklamı geç diyorum, bir daha geri geldim. Gördüğünüz gibi direkt programa aktardı bize. Yani indireceğimiz programa. Her neyse program bende yüklü, o yüzden yüklemeyeceğim ayrıyetten. Program Auto Clicker. Hemen buradan geleyim. Yapmamız gereken arkadaşlar bir TikTok'a gireceğiz. Çok basit bir işlem zaten. Siz de göreceksiniz. Hemen burada. Arkadaşlar ben hemen buraya e-posta ile kaydolmak istiyorum. Giriş yapmayacağız, biz kaydolacağız. E-posta ile kaydolacağım ben. Şuradan hemen 2001 yapayım şurayı. E-posta dedim, buraya geldim. Tamam, e-postamı girdim, sonraki dedim. Ne diyor? Tamam. Başarılı dedi. Şifre oluşturacağız. Sallıyorum şifreyi. Arkadaşlar her şeyi sallıyorum burada. Gördüğünüz gibi hesap açıldı şu an. 0 takipçim var. 0 takip ediliyor. Sayfayı yeniliyorum. Yine aynı. Her neyse şimdi yapmamız gereken noktaya geleyim. Bu arama kısmına arkadaşlar Riyaz nokta 14 yazacaksınız arkadaşlar. En üstte çıkan lavuğa tıklayacaksınız arkadaşlar yani. Buradan arkadaşlar bu çocuk artık Hindistan'da mı nereyse bilmiyorum. Şimdi burada bir program devreye giriyor. Bundaki en önemli program şu.
Auto Clicker dediğim program. Buraya geleceksiniz, tıklayıp burada diyor ki tek hedef modu. Etkinleştir diyeceğiz arkadaşlar direkt. Şu an etkinleştirildi. Bakın hemen bu mavi şeyi parmağınızla oynatabiliyorsunuz. Bu hemen şu kısmı alacaksınız. Şurada solda ayarlar kısmı var. Çark var bir tane gördüğünüz gibi. Onu tıklayıp buradan bakın şu sağda 100'ün yanında milliseconds yazıyor. Bunu seconds'a çevirip buraya arkadaşlar 1 yazacaksınız. Tamam yazacaksınız. Şu an başlayacağız arkadaşlar. Kaydet diyeceğiz. Bakın solda da play tuşu var. Gördüğünüz gibi kendisi otomatik şekilde başladı. Biraz bekleyeceğiz. Şu an 21 geçiyor. Bir 3 dakika sonra size bakalım kaç takipçim geldiyse onu da göstereceğim. Otomatik şekilde takipçi kasıyor arkadaşlar. Takipçileriniz bazen gidebiliyor, bazen gitmiyor. Genellikle gitmiyor. Ama bunu atıyorum çok hızlı şekilde bu programı kullanmadan yaparsanız iOS'çular mecbur bu şekilde kasacak. Hızlı yapıyorlar genelde. O yüzden düşüş yaşanabiliyor takipçilerinde. Umarım yaşanmaz diyelim biz yine. Bu şekilde arkadaşlar günde 10.000 tane bile takipçi kasabilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Arkadaşlar şu an 22 geçiyor. 23 geçiyor hemen. Hatta durun ya. Durduralım şuradan. Durdurdum. Geri geliyorum arkadaşlar. Bir daha geri geldim. Şuradan profil kısmından. Bir saniye şöyle göstereceğim. Çıkayım bir daha gireyim. TikTok dedim. Bakın arkadaşlar. Hiç şeyim yoktu. Takipçim yoktu. Bir kişi gelmiş şu an. Hemen devam edelim. İşte bazen böyle bir anda 10-20 tane geldiği de oluyor. Bazen böyle tek tük de geldiği oluyor. O yüzden durmak yok. Devam edeceksiniz siz yine aynı kısımdan. Başlatacağız yine. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben biraz kassın, videoyu kapatacağım burada.
Videoyu kaldığı yerden devam ettiriyorum. Yine durduracağım. Bakalım yine kaç takipçi gelmiş. Bakın arkadaşlar 8 oldu. Bu sürekli artıyor böyle. Normalde daha fazla artması lazım. Fakat TikTok bunu fark ettiyse yani kısıtlama olmuş olabilir. 9 takipçi görüyorsunuz. Yani sürekli bu kendiliğinden artacak arkadaşlar. Ha, şuradan da göstereyim. Yani gelmeye de devam ediyor. Bu sizin devamlılığınıza bağlı. Devam ederseniz böyle bu şekil. Abi işiniz yoktur, uyuyacaksınızdır. Bırakın telefonunuzu böyle akşama kadar devam etsin gerekirse. 1000 takipçi ise 1000 takipçi, 10.000 ise 10.000, 100 ise 100. Ne kadar getirirse size o kadar kar. Yani bu kadar abi. Bu uygulama her şeyin çaresi. Uygulamayı aşağıda linki bırakacağım. Yani bu kadar basit bir olay. Umarım işinize yaramıştır. Lütfen daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.